Mehmet abi, bu ev köyümüzün en eski evlerinden.
Kaç yüzyıllık bu ev?
Vallahi bilmiyorum tam net olduğunu ama birkaç yüzyıllık olduğu söyleniliyor. Rumlar tarafından yapılmış deniliyor ama doğruluğu var mıdır?
Yani bu e, bu evi baktığımız zaman en az e, belki bu, bu tekniğe baktığımız zaman bu teknik efendim e, Yörü, Yörükanların yani e, buraya, buraya gelen İslam kültüründen gelen efendim çadır çadırlardan gelen çivisiz kullanılan evlerdir.
Hmm.
Yani bunlar efendim e, bu çanta çanta tekniği denir bunlara. Efendim çivisiz yapılır. Bu evler e, Müslümanlarındır, Türklerin evleridir. Yani Rum evleri de değildir esasen. Belki Rumlar yapmış olabilirler. Yani Rumlar e, bu bölgede bin sekiz yüz bin sekiz yüz ellilerde, bin sekiz yüz o oralarda, buralardalar ama ya buraların sahibi değiller. Buraların sahibi efendim e, hatta e, Malazgirt'ten evvel, Alparslan'dan evvel e, Hasan Harakani Hazretleri ile beraber, Hasan Harakani Hazretleri'nin efendim dervişleriyle beraber, Yunus, Yunus Emre'lerle beraber, Hacı Bektaş Velilerle beraber ya buralara gelmiş İslam kültürünün damgasını vurmuşlardır.
Bunu da öğrenmiş olduk. Sağ olasınız abim.
Rumlar burada olsa olsa halayıktır.
Halayık.
Halayıktır burada, hamaldır. Onlara Müslümanlar onlara e, işlerini yaptırıyorlardı.
Değil mi?
Müslümanlar ilim ilim erbabıdır.
Oo, çok güzel.
Dolayısıyla da kalem, eli kalem tutar.
Çok güzel.
Planlı projesini yaptırmıştır. Rumlar gelmişlerdir, işin hamaliyetini yapmışlardır efendim.